İsmail Bey'in beğendiği hisseler arasında Nuh Çimento vardı ve hala çok ucuz demişti. Aldım ve güzel kar elde ettim. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum demiş.
Evet. Arkadaşlar yani özellikle şunun altını çizeyim. Bizim burada bu programımızda yapmış olduğumuz önerilerin hepsi tamamen manipülatif hareketlerden uzak, bizim kendi gözlemlerimiz, kendi analizlerimiz. Yani bunun arkasında hiçbir art niyet olmayan, daha önceden konuşulmamış, burada sadece bir para hareketleri ya da bu hisse üzerindeki oluşan beklentileri takip edip bunların zamanlamasını yakalamaya yönelik bir sistemimiz var. Ve burada hiçbir, dediğim gibi, menfaat gütmeksizin tamamen yatırımcıların, yani bizim bu programı izleyen yatırımcıların ilk olarak duyabildiği hisseleri, faydalanabildiği hisseleri, yani piyasada mesela hisse senedi 2 gün, 3 gün gider, sonra o hisseyi önerirsiniz ya, yapanlar olabilir öyle. Yani bu tarz manipülatif hareketlerin tamamen dışında tamamen ilk bizim yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu görebildiğimiz hisseleri burada sizlerle biz mümkün olduğunca ilk paylaşmaya çalışıyoruz. O da yani işte hisse senetleriyle ilgili buradaki yukarı yönlü güzel yükselişleri bize yakalatıyor. YÜNSA da bu hisselerden bir tanesi. Örneğin 12 aylık bilançosu, son çeyrek bilançosu geldi. Yani Borsa İstanbul tarafındaki en iyi bilançolardan bir tanesi diyebilirim. Yani son mesela son gelen bilançolar, hatta gelecek bilançoları değerlendirdiğimizde dahi ilk üçe girebilecek nadir hisselerden bir tanesi. Muazzam bir kar açıkladı. Hisse şu anda güzel tarafı 2023 yılında da arkadaşlar benzer performansı sergilemeye çok müsait. O yüzden bizim için önemli olan devamlılık getirebilecek hisseleri yatırım yapabilmek. Orta vade, önceliğimiz orta ve uzun vadede. Dikkat ederseniz bu hisse senedinde uzun vadede taşıyan, yani biz çok daha ucuz seviye, çok aşağıki seviyelerden beri bu hisseyi öneriyoruz. Burada konuşuyoruz. Halen gitmeye devam ediyor ve şu anda aslında bu son gelen bilançolara göre şu an neredeyse hiç gitmemiş gibi bir görüntü oluştu. Hissenin çarpanları inanılmaz derecede düşük seviyelerde. Fiyat kazanç oranı 7,5'lara geriledi. Böyle bir bilanço yok mesela. Yani 360 milyon, 365 milyon öz sermaye var. Net karı 349 milyon arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Yani bu yani 2023'ün ben Sasa'sı diyebilirim bu hisse senedi için. Çünkü sadece burada bilanço iyi geldi, 3 gün 5 gün gidebilir şeklinde değil. Burada ciddi bir değerleme var arkadaşlar. Yani bu hisseye bu yıl için 150 de diyebilirsiniz, 250 de diyebilirsiniz. O yüzden büyük bir ihtimalle burada ilk çeyrekten itibaren aynı geçen yılki bilanço performansını devam ettirme olasılığı çok yüksek. Müthiş bir şirket. O yüzden uzun vadede, orta vadede fon şirketleri için, portföy yönetim şirketleri için müthiş gelir yazabilecek bir şirket. Tabii burada küçük yatırımcı da bu tarz hisseleri taşıyabiliyorsa uzun vadede en azından ciddi bir getiri elde edebilir. Hem bedelsiz potansiyeli çok yüksek şu anda. Temettü verme ihtimali çok yüksek. Yani şu an için dediğim gibi ciddi bir gelecek vadeden bir hisse ve burada en önemli kritik direnç seviyesi bu hisse senedinde 94 seviyesi arkadaşlar. Buraya çok yaklaştık. Buranın kırılmasının ardından, kırılması durumunda artık ilk kısa vadeli hedef seviyesi büyük bir ihtimalle 110 ve 120 seviyeleri olacak. Ama bu kısa vadede hedef seviyesi. Şu an bütün teknik göstergelerde kritik direnç seviyeleri kırılmak üzere. Ciddi bir para hareketi de var. İşlem hacminde de ciddi bir artış var. Son bir haftalık işlem hacminde. O yüzden 94 seviyesi bizim için direnç, kritik direnç. Burası kırılması durumunda artık önde herhangi bir engel kalmayacak bu hisse senedinin. Destek olarak onu da söyleyelim. Yani olası bir piyasadaki satış baskısı durumunda 95 seviyesi bizim için en önemli izleyeceğimiz destek seviyesi olacak. Buranın altına gelmediği sürece yataylaşması, yataya dönüşmesi çok daha güçlü bir alımı beraberinde getirir. Ama böyle bir bilançoda direnç seviyesi hemen kırılırsa yükseliş daha da ivmelenebilir diye düşünüyorum.
Peki. Siz birazcık soluklanın. Ben de küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımıza